Demeyin. Angelus Dağı'ndaki korkunç mağarada şehit edilenler yeniden dirilmiştir. Angelus mağarasındaki şehitler yeniden dirilmiştir. Rakim mağarasındaki şehitler dirilmiştir. Ey ahali, duyduk duymadık demeyin. Şehitler dirilmiştir. Angelus mağarasındaki şehitler dirilmiştir.
Ekselans Theodor bu sabah erkenden mağaraya gideceklerdir. Onlarla gitmek isteyen güneş doğmadan yola çıkmaya hazır olsun. Mağaradaki şehitler Allah'ın izniyle dirilmişlerdir.
İnşallah başına bir iş gelmemiştir.
Eğer yakalanırsa onu mutlaka taşlarlar.
Allah'tan kendileri için hayır talep edersek selametle geri döneceklerinden eminim.
Ben açlığı unuttum. Keşke gitmeseydim.
Herhalde çok uyuduk ki bir türlü uykum da gelmiyor.
Bana onu anlatın. Helen'i yakından tanımak istiyorum.
Helen. O gerçek anlamıyla takva ve fazilet timsali bir kadındı. O zamanlar bazı sözlerini anlamıyordum. Ama şimdi çok iyi anlıyorum. Bana rüyasından baba olarak geri döndüğümü söylüyordu.
Şimdi ne düşünüyorsunuz?
Gerçekten kim olduğumu düşünüyorum. Ölmediğim doğru. Ancak benim zamanımda yaşayanların hepsi ölmüş. Şimdi de ait olmadığım bir zamana gelmiş bulunuyorum. Vefalı ve fedakar eşim Helen artık yok. Minik yavrum Erekmit iki yüz elli yıl önce ne yazık ki ölmüş. Bütün dostlarım, bütün düşmanlarım gitmiş. Hadrianus, Diokletianus ve Julius.
Hepsi yok olmuş gitmiş. Hem de bir rüyalık bir zaman diliminde. Zaman arabası ne hızlı ilerlemiş. Onca acı, ıstırap, aşk, nefret, dostluklar, düşmanlıklar, onca işkence ve zindanlar, onca ordu ve askerler, saraylar ve onların sayısız tanrıları. Ne maskaralıktı ama. Hepsi boyun eğmişler. Teslimiyetten başka bir şey göremiyorum. Herkes ve her şey bir tek kudrete ve bir tek iradeye boyun eğiyor. Hiç kimse muhalefet ve mukavemet kudretine sahip değil. Tarih boyunca Tanrı'ya savaş açanlara ve kendilerini onun yerine koyanlara baktığımızda bunlar maskara, palyaço ve zavallı soytarıdan başka hiçbir şey değil. Onca direniş ve isyana rağmen yine de dönüp dolaşıp onun hakimiyetine boyun eğiyorlar. Bunun da farkında değiller. Bizim görmeyi arzuladığımız şey bu işte.
Anlayamadım. Siz ne görmeyi arzulamıştınız?
Biz Tanrı'dan kendi bitmez tükenmez kudretiyle içi boş güçlerin yok edilişini bize göstermesini dilemiştik. Ne güzel ki bunu bize gösterdi. Hem de bir rüya ile. Güzel bir rüya ile.
Sabah oldu ama siz hiç uyumadınız dede.
Ben daha yeni uykudan kalktım evladım, unuttun mu? Daha yeni uyandım. İnsanın uzun yaşamasının kötü yanlarından biri de sevdiklerinin ölümünü görmesidir. Ben kendimi daha önce ölüme hazırlamıştım. Ancak... Ancak senin daha çabuk davranacağını nereden bilebilirdim ki Helen? Ama... Ama bu benim elimde olan bir şey değildi. Bu her şeye kadir olan Allah'ın emriydi. Ben yalnızca bir gece geciktim.
Üç yüz yıl süren bir gece oldu.
Kuşkusuz Allah için gün, ay, yıl, yüz yıl ve bin yılın pek bir farkı yok Helen. Üç yüz yılda onun için bir geceydi. Onun izniyle benim için sadece bir gece oldu. Ve senden ayrı kaldım Helen.
Öyle bir gece ki zaman duvarını sizin için darmadağın etti.
Uykudan uyandığımda senden gayrı her şey değişmişti. Marie sana çok benziyor Helen. Senin de bütün bu değişimlere tanık olmak için uzun bir ömür bulduğunu hissediyorum. Hatırlıyor musun Helen? Bir zamanlar tek tanrının adını anmak suçtu. Ama şimdi Roma tanrılarının adını anmak suç. O zamanlar dindaşlarımız büyük bir ıstırap içinde yaşıyorlardı. Ama bugün... Ama bugün rahat ve asude bir hayat yaşıyorlar.
İyilerin zaferini ve kötülerin yenilgisini görmek uzun ömürlü olmanın iyi yönlerinden olsa gerek.
Şimdi önümde zamana ilişkin daha geniş bir alan var. Allah'ın söz verdiği zaferin nasıl gerçekleştiğini apaçık görebiliyorum.
Efendim, dostlarınız şimdi sizi çok merak etmişlerdir.
Biliyorum. Ama Helen'i de terk etmek çok zor. O ve Erekmit olmadan hayatıma nasıl devam edebilirim? Hiçbir bilgim yok.
Hiç kuşkusuz Allah sizin için en hayırlısını takdir edecektir.
Pekala. Hadi gidelim.
Ne oldu Katmir?
Askerler! Askerler gelmiş efendim, gelin!
Hani, nerede?
İşte oradalar.
Eğilin. Daha kuşatmaya almamışlar. Sadece birkaç asker var. Şu taraftan kaçabiliriz, hadi. Hadi.
İyi ama Maximilian'a ne oldu?
İşte orada. Bize doğru geliyor.
Peki ama neden onu tutuklamamışlar?
Maximilian, her şey yolunda mı? Neler oluyor?
Merak etmeyin. Her şey yolunda.
Askerler! Askerleri gördünüz mü? Hemen arkanızdalar.
Onlar bizden. Endişelenmeyin. Biriniz bana yardım etsin lütfen, hadi.
Çok ilginç.
E, tamam, ben giderim. Efendim.
Belki de onu bir yem olarak kullanmak istiyorlardır. Ne dersin ha?
Belki onlar da iman etmişlerdir.
Sizi çok merak ettik efendim.
Ben de sizleri çok özledim.
Neden daha erken dönmediniz? Neden?
Ha, size anlatacak çok şeyim var. Dostlarımızın yanına gidelim, orada anlatacağım. Hadi, Arius için tırmanmak kolay değil.
Ben yardım ederim. Hadi gidelim.
İzin ver de biraz dinleneyim.
Hadi.
Hayır, benim biraz dinlenmem lazım.
Hadi gidelim.
Ah, ah, dinleneyim biraz. Ay.
Biliyorum, biliyorum, birçok sorunuz var. Benim de size tahmin edemeyeceğiniz cevaplarım var.
Şu aşağıdaki askerlerin burada ne işi var söyler misin?
Onlar bizim dostumuz.
Dostlarımız mı?
Bizi ziyarete gelmişler.
Dostlarımız mı?
Dostlarımız öyle mi?
Bizim dostlarımız.
Evet, sizlerin dostları. Tahmin edemeyeceğiniz kadar dostunuz var.
Ee, hoş geldiniz Bayan Helen. Siz burada ne arıyorsunuz? Yoksa siz de dayanamayıp kaçaklara mı katıldınız?
Bayan Helen ne kadar da gençleşmiş böyle. Galiba dün üzüntü ve keder gözyaşları yerine neşe ve sevinç gözyaşları dökmüşsünüz.
Ah, gelin efendim, bu son basamak. Evet, işte oldu. <laughs> Şöyle buyurun. Sizi kutlarım, sonunda başardınız işte. <laughs>
Bu yaşta bu dağa tırmanmak övgüye layık bir irade ister.
Selam size azizler. Selam. Selam size Allah'ın erleri. Selam.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Azizlerle bizi mi kastediyorsunuz? Yani bizleri.
Sizlersiniz Tanrı'nın erleri. Bunu kendiniz bile bilmiyorsunuz.
Ee, Maximilian, Bayan Helen neler söylüyor?
<laughs> O ne söylediğini gayet iyi biliyor. Sizin kendinizden haberiniz yok.
Niçin böyle kinayeli konuşuyorsunuz? Neler oluyor anlamıyorum.
En iyisi mağaranın içine girelim. Orada size her şeyi anlatacağım. Sen de gir içeri Antonios, hadi. Sizler de biraz burada bekleyin. Bizim biraz yalnız kalmaya ihtiyacımız var.
Acaba Maximilian onlara bu durumu nasıl açıklayacak?
Bilmiyorum.
Doğrusu buna inanamıyorum.
Böyle bir mucizenin gerçekleşmesi mümkün mü?
Ah, evet, haklısın.
Burası Rakim Köyü. O zamanlar mamur bir yerdi. Yarenlerden biri bu köyde oturuyordu.
Böyle bir şey mümkün olur mu hiç? Sizi aptal yerine koyuyorlar.
Bu senin gibi münkirlerin ağzını tıkamak için Allah'ın bir mucizesidir.
Daha bir şey görmedik. Bırak önce onları görelim, sonra seninle tartışırız, olur mu?
Gerçek olursa kafanı kırarım. Anlaştık mı?
Hı?
Angelus Dağı'na yaklaşıyoruz ekselansları.
Hmm.
Civar köylerden de haberi alanlar Angelus'a doğru ilerliyor.
Yakında Angelus Dağı da bir ziyaret mekanı olur. Yarına kalmaz yakın ve uzak yerlerden insanlar bu sözde azizleri ziyaret etmek için bu dağa akın edeceklerdir efendim.
O akılsız halktan her şey beklenir.
Haklısınız.
Angelus Dağı!
Hala inanamıyorum. Gözlerimle görünceye kadar da inanmayacağım.
Zaten senin inanman da doğru olmaz. Zira siz mantık ve kanun adamısınız. Kanun adamı her şeyden şüphelenmelidir.
Allah'ın bize sunduğu rahmeti görebiliyor musunuz? Bunca bereketin ve iyiliğin şükrünü eda edebilir miyiz acaba? Gerçekte o dualarımızı kabul buyurmuş. Ondan hidayet dilediğimizde, gönüllerimiz zalimlerin görkem ve ihtişamından korkuya kapıldığında, Rabbimizin kudreti hakkında şüpheye düştüğümüzde, dergahında onca cehalet, zulüm ve karanlıktan şikayet ettiğimizde, o bizi hidayetine mazhar, korumasına layık gördü.
Onlara haber vermeliyiz.
Daha çok erken. Buraya varmaları çok uzun sürer. Toplantılarını bozma. Maximilian'ın anlatacak çok şeyi var.
İnanılır gibi değil. <laughs> Yani Allah bizim gibi hakir kullarını böylesine bir rahmete mazhar mı kılmış yani? <laughs> Bizi şüphe ve tereddütten kurtarmak için böylesine bir mucize mi gerçekleştiriyor? Allah'ım, Allah'ım sana, sana minnettarım. Allah'ım,
Biliyorum inanmak kolay değil.
Allah'ım.
Sadece bir örtü hakikatin yüzünü görmemizi önlüyordu. Bu örtü zamandı. Yoksullara Allah'ın verdiği zafer sözünün gerçekleşmesini görmemiz için Allah o örtüyü gözlerimizin önünden kaldırdı.
Kızım, sence bunca insan niçin buraya geliyor söyler misin?
Bazısı yaratıcılarının kudretini görmeye geliyor. Bazısı da birkaç insanın, yani ölülerin ölümden sonra nasıl dirildiklerini kendi gözleriyle görüp ahirete ilişkin zayıflayan inançlarını tazelemeye geliyor.
Belki de bu gelen insanlar arasında bu ilahi mucizeyi küçümsemek ya da örtmek için çabalayacak kimseler de bulunabilir.
Pekala, şimdi sizlere yanımda getirdiklerimi tanıştırmak istiyorum. Hadi kalkın. Bunlar bu çağa ait insanlar. Yaklaşın hadi. Sevgili Arius, on beşinci kuşak torunlarımdandır. Ve Helen, e, affedersiniz, Mari, Arius'un torunu. Yani o da benim torunlarımdan biri.
Mari mi? Yani kendisi Helen değil mi?
Hayır, değil. <laughs> Sevgili Arius, müsaadenizle size dostlarımı tanıştırmak istiyorum. Telmiha, Antonius, Yuvanis, Martinus, Sudinanus ve Dinasius. Ve bu da bizim vefalı köpeğimiz Katmir.
Sizin gibi azizlerle tanışmak benim için bir şereftir. Sizin gibi mukaddes insanları ziyaret imkanı verdiği için Rabbime şükürler olsun.
Sevgili Arius, bizler de şükrediyoruz. İnşallah Rabbimizin bize sunduğu bu büyük nimetin şükrünü yerine getirebiliriz ve huzur içinde oluruz.
Ben de sizin gibi seçilmiş insanları ziyaret etmekten dolayı çok mutluyum.
Şuraya bakın. Karınca ve çekirge sürüleri gibi ovayı dolduran şu insanlara bakın.